Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir derse hoş geldiniz. Arkadaşlar biz e, Atom'da son dersimizde Atom'da e, headings'leri öğreniyorduk ama onlardan önce bir slaytımız ek, ekledim bunları. Hemen bunlar ne? Hemen bunları görelim. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Bunları deftere not alın. Çünkü bunlar hep unutulur. Unuttuğunuzda notunuzu açıp hemen bulursunuz. Ya da defterde olmayabilir, bilgisayar notunuzdan da tutabilirsiniz. Arkadaşlar dersimiz bugün slide'dan ilk önce head baş olarak biz açıkladık geçen ders ama bunu iyice slide'dan pekiştirelim. Arkadaşlar head'de meta, title, style, script ve link var. Meta arkadaşlar dün bahsettik. Her şeyi neredeyse dataları kendi e, haklı e, haklarınızı içerebilir. E, title'da ise sayfanın başlığıdır. Style arkadaşlar C S S bağlanma noktası ve script'te JavaScript'in e, bağlanma. Peki link, link bir link bağlayabilirsiniz yani. Tamam. Link yani böyle bir şey. Link arkadaşlar nasıl diyeyim, bir şey bağlayacaksınız, link yazarsınız. Yani bir sayfa ya da bir kitap ya da herhangi link de koyabilirsiniz. Daha da göreceğiz yani. Peki. De meta meta kar, metalarda şunları öğreneceğiz arkadaşlar. Meta charset, meta name description content. Meta charset biz dedik ki meta charset U T F sekiz herhalde öyle bir şeydi. Bu en yaygınıydı. Bunu karakter sabitlemek. Karakter yani bilgisayar, yani sayfamızın karakterlerini sabitliyor. Arapça mı yazacaksın yoksa bütün her şey Çince olmayacak falan öyle bir şeyler. Bunda karakter sabitleme. Meta name description content bu çok önemli. Her site, sitede olmalı arkadaşlar. Sitelerde meta name description content ne yapar? İşte biz e, bir e, mesela Amazon'u Google'da aradık. Amazon'da der ki Amazon e, alışveriş e, merkezidir yani öyle. Uzaktan alışveriş merkezi. Kargo kargoları yazar falan öyle değil mi? Şimdi onları da göstereceğim size. Ee, neydi?
Başkalara geçtik biz. Headings arkadaşlar. Başlıklar. Başlıklarımız yani headings altıya ayrılır. H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı ya da H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı nasıl okursanız okuyun. Ama İngilizcesi H bir, H iki olarak gidiyor. Paragraf. Paragrafta metin yazılır. Paragraf okurken dikkat çeken eklentiler vardır. Bunlar U, E, N, S, S, Del, I, M, Strong, B, Sub, Sub, Mark arkadaşlar. Ins ve U kelimenin altına çizgi koyarlar. İkisinde fark, ins yeni bir şey eklendi anlamına gelir. U ise herhangi bir anlamı yoktur arkadaşlar. Yani U öyle kelimenin altına çizip ama arama motorlarında herhangi bir anlama gelmez. Ama ins olarak eklersiniz, yeni bir siteye yeni bir şey eklediniz demek gelir. Dikkat, çünkü arama motorları hep ins'i araştırır. U'yu mesela sitede bir metin yazıyorsunuz, U'yu kullanacaksınız. Ama bir sitede yeni bir şey eklediğini anlatmak istiyorsanız ins'i kullanacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. S ve D ne işe yarar? Kelimenin ortasına çizgi koyarlar. İkisinde farkı şöyle arkadaşlar. Del silinmiş anlamına gelir. Diyor. Delete diyoruz ya, delete. Delete o aslında. Delete silmek zaten. S herhangi bir anlamı yok arkadaşlar. Aynı şey. İyi kullanırsınız. I ve M kelime, e, kelimeyi eğik yazarlar. Böyle eğik. İkisinde fark M önemli anlamına geliyor ama I ise herhangi bir anlamı yok. B ve strong, I ve M gibi arkadaşlar. Kelimenin hattı kalınlaştırır. İkisindeki fark, strong önemli anlamına geliyor. B ise herhangi bir anlamı yok. O da önemli anlamına gelir. Peki sub ve sub vardı ve şey vardı. Değil mi? Mark burada yok maalesef. Tamam, biz Atom'dan hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, biz geçen H bir diye böyle böyle başlık koymuştuk. He. Peki Hasan, meta charset vardı. U T F U T F U T F diyelim. Çizgi sekiz. Bu karakteri sabitliyordu. Title'ımızı yazdık. Hasan Project diye yazdık. Peki. Peki. Biz evet. Peki şu metayı kullanabilir miyiz? Dur. Şunu silelim. Description yazalım. Evet arkadaşlar, description. Content'i buraya geçiriyorsun mesela. Hasan's hmm, e, Hasan's Project Project şöyle yazalım, dur. Welcome to Hasan's Project yazalım. Öyle bir açıklama yazıyoruz. Welcome to Hasan's Project diye yazalım. Tamam. Peki title'ımız burada. Peki name, e, me, meta description'ımız de burada. Peki Hasan. Şey vardı, style vardı. Evet, style var. Style media screen diye yazıyor burada. Evet. Peki Hasan şey de vardı. Script de vardı. Script. Script'i yazıyoruz buraya. Aa, ha, özür dilerim. Script'i yazdık da şuraya yazmaması gerekiyor. Karıştırdık her şeyi. Neyse arkadaşlar, her şeyi karıştı. Tamam, şöyle. Şunu bir silelim. Şöyle. Gelin. Style yazalım arkadaşlar. Style, style. Şöyle de oraya geçsin. He, tam şöyle arkadaşlar, tamam. Bir de script var. Onları anlatmayacağız bugün. Hiç anlatmayacağım. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar anlatmaya. Çünkü kullanmayacağız. Onların geldiği zaman kullanırız. Tamam mı arkadaşlar?
Peki şey de vardı. Ee, ne vardı? He. Bir de link vardı Hasan. Linki de anlattık. Bir link yazacaksak, bir sayfa yazacaksak linki yazarız burada. Şöyle bir şey var arkadaşlar. He, link diye yazmış, C S S master C S S diye yazmış. Kafa script diye yazmışlar arkadaşlar. Bunları siliyorsunuz. Type siliyorsunuz, tamam mı? Şimdilik biz onlarla uğraşmayacağız. Şunu da öyle bir silelim de. Böyle bir dosya ekleyecekseniz ya da herhangi bir şey. Tamam, siliyoruz. Style sheet diye yazabilirsiniz. Başka bir şeyler yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama şimdi boş kalsınlar. Çünkü anlatmayacağız. Heading'e geldik, öğrettik. Geçelim onların.